Süveyda'daki birilerinin kışkırtması sonucunda Hicri'nin grupları başarılı olup da Süveyda'da ayaklanma başarıya ulaşsaydı, Süveyda'daki ayaklanmanın buradaki yansımaları olacaktı. Suriye'deki merkezi Şam hükümetini siyasi akıldan yoksun görmesin kimse. Şam'ı yalnız zannetmesin kimse. Şam'daki otorite buraya askeri olarak müdahil olduğunda tepelerine bomba yağdırdı İsrail. Çekti bütün birliklerini, yüz binin üzerinde aşiret mensubu Süveyda'ya yürüdü. Kapılarını da zor durdurdular. O kadar geniş bir coğrafyadaki aşiret liderlerini Şam'dan oraya doğru sevk edecek bir parmak şıklatmasıyla kontrol edebilmek önemli bir vasıf. Süveyda'daki ayaklanma başarılı olsa burası da hareketlenecekti. Dışişleri Bakanı'nın hatırlayın.
Provalar tutmadı yani.
Sakın dedi Süveyda'daki hareketlenmeyi fırsat bilip de kuzeyde kendi kendinize bir oldu bitti oluşturmaya gayret etmeyin dedi. Biz aynısını nerede gördük bir de? Lazkiye Tartus hattındaki isyanda.
Çünkü hepsinin kuzeyinde Türkiye var.
E, burada da biliyorsunuz bir şey oldu üç ay önce.
Dikkatle takip ediyor. Evet.
Bu da bastırıldı. Bunların şu anlamı var. Güvenlik boyutundan söylüyorum.
Tabii.
Suriye coğrafyasında kim hangi hareketi yaparsa yapsın hiç kimse Şam'ın gücünü hafife almasın. Hiç kimse Şam'ın siyasi aklını da hafife almasın. Şam'ın arkasında da, yanında da, önünde de, arkasında da birlikte hareket eden, Suriye'yi tahakküm altına alabilecek bir yapıyla İran Esad ilişkisi gibi değil. Gerçek anlamda Suriye'nin müreffeh bir ülke olabilmesi için destek sunan bir ülke var.
Ki Sayın Fidan'ın mesajını az önce okudum.
Örnek vereyim bu söylediğime.
Her zaman yanındayız diyor.
Eğer Türkiye'nin desteğiyle Suriye'ye yönelik yaptırımlar kalkmasaydı bugün Şam ve Halep havalimanlarının biliyorsun şeyi vardı. Yapılma töreniyle ilgili işte başlıyor inşaatı. Buraya uluslararası uçak bile inmiyor. Neden? Havalimanını Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ocak ayında el attı. Ama senin el atman yetmiyor. Buraya inecek tayyare ve onun bağlı olduğu şirket şunu söylüyor. Ben Şam'a inersem Amerika yaptırımlarına uğrar mıyım? Bu kalktı. Bunun kalkması birilerinin kimyasını bozuyor. Bu bir. Kilis'ten de Halep'e doğalgaz akışı başladı. Yani Azerbaycan'ın gazı Türkiye sayesinde Halep'e ulaştı. Havalimanlarının işletmesi. Türkiye büyük burada pay sahibi. Bir ülkede iyi ilişki geliştirip o ülkeyle stratejik seviyede işler yapmak istiyorsan o ülkenin havalimanlarıyla ilgili konularda onunla birlikte hareket et. Türkiye sadece buradaki havalimanını yapmıyor ki. Neden? Çünkü Türkiye uluslararası marka. Dünyada birçok ülkenin havalimanı Türkiye'de yapıldı. Şimdi biz Suriye'yi böyle yeşertmek istiyoruz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak. Hiçbir şey bila bedel değil tabii ki. Bu çünkü çok suistimal edilen bir alan olduğu için. Burada büyük bir fırsat var. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket eden bir Suriye aynı zamanda coğrafyayı da dönüştürecek.